İzmir'in dağlarında 103 yıldır çiçekler açıyor. Çünkü koca yürekli bir millet o dağlara hayallerini, umutlarını ekti. Yaşa Mustafa Kemal Paşa. Adın yazılacak mücevher taşa. 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun.
Büyük zaferler, büyük ordular ister. Sayıca değil, yürekçe büyük. Büyük zaferi bize hediye eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve tüm kahramanlarımızı saygı ve minnetle anıyoruz. 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun.
Radyo Karabalı'yı dünyanın her yerinden dinlemek için tek yapmanız gereken şey bu adresi tıklamak. radyokarabalı.com.